Selam arkadaşlar. Car Crash Driving oynama videosu çektim. O videoyla baş başa bırakıyorum sizi ben.
Selam arkadaşlar, bu oyunu oynayacağız. Kahverengi arabanın yanına gidiyorum. Arabayı çalıştırıyorum ben. Rampanın yanına götür. Eyvah, çarptık ya arabayı. Yavaş yavaş ilerliyor arabamız rampadan. Aşağı doğru ilerleyecek. O fena kaza yaptık. Havuza doğru ilerliyorum ben. Ee, iki yıldız topladık. Mavi B M W'nin yanına geldim. B M W'yi çalıştırıyorum. Rampanın yanına gidiyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Rampadan böyle uçuyoruz. Oo, fena takla attı B M W. Kapısı kırıldı. Bir yıldız topladık. Kırmızı arabanın yanına geldik. Kırmızı arabayı çalıştıracağım. Rampanın yanına gidiyoruz. Arabamız yavaş yavaş ilerliyor. Rampadan aşağı doğru ilerliyor yavaş yavaş. Oo, fena düştük ya. Çok kötü düştük ya. Arabanın kapısı kırıldı, bagajı kırıldı. Kırmızı arabanın yanına gidiyoruz. Çalıştırıyorum arabayı. Rampanın yanına gidiyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz rampada. Rampada aşağı doğru gidiyor yavaş yavaş arabamız. Oo, araba uçtu.
Oo, dışarı çıktık ya. Rampanın dışına çıktık. Kötü oldu ya. Beyaz arabanın yanına geldim. Beyaz arabayı çalıştırıyorum. Rampaya doğru ilerliyoruz. Yavaş yavaş. Aracımız yavaş yavaş ilerliyor. Oo, fena uçtuk aşağıya. Çok kötü uçtuk. Ee, Beyaz arabanın yanına geldik. Beyaz arabayı çalıştırıyorum. Rampaya doğru ilerliyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Rampadan yavaş yavaş aşağı doğru gidiyor ara- arabamız. Oo, iyi uçtu arabamız. Fena takla attı. Havuzun içine girdik. Bir yıldız toplamışız. Mavi arabanın yanına geldim. Mavi arabayı çalıştırıyorum. Rampaya doğru ilerliyoruz. Yavaş yavaş. Oo, fena düştük ya. Çok kötü düştük rampadan. Aşağı düştük. Mavi arabanın yanına tekrar gidiyoruz. Aa, mavi arabayı çalıştırdım ben. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Oo, iyi uçtu araba. Oo, değil, fena kaza yaptık. Ne oldu? Yı- İki yıldız topladık.
Turuncu arabanın yanına gidiyoruz. Turuncu arabayı çalıştırdım ben. Rampadan aşağı doğru ilerliyoruz. Oo, fena düştük ya. Tepe taklak düştük aşağı. Turuncu arabanın yanına gidiyoruz. Çalıştırıyorum arabayı. Arabayı. Arabayı sürmeye başlıyoruz. Rampaya doğru. Rampadan aşağı doğru ilerliyor aracımız. Oo, iyi atlayış yaptı. Oo, fena çarptık. İki yıldız topladık. Mor renkli aracın yanına gidiyoruz. Mor renkli aracın yanına geldik. Aracı çalıştıracağım. Aracı çalıştırıyorum. Rampanın yanına gidiyoruz. Oo, ne yaptık ya? Oo, fena çarptık ya. Biraz geri geri yapayım. Yavaş yavaş ilerliyoruz. O iyi uçtu araba. Rampadan aşağı doğru. O tepe taklak kaza yaptık. Havuzun içine girdik. Bir yıldız topladık. Tırın yanına geldim. Tırı çalıştırıyorum. Rampaya gidiyoruz tırla. Yavaş yavaş ilerliyor tır. Rampadan aşağı doğru ilerliyor.
İyi uçuş yaptık. Oo, iyi takla attı. Ha, bir yıldız topladık. Jip'in yanına gidiyorum. Siyah jipin yanına. Jipi çalıştırıyorum. Rampanın yanına geldik jiple. Oo, fena çarptık. Oo, çok kötü çarptık. Yavaş yavaş rampada ilerliyor jip. Rampadan aşağı doğru gidiyor jip. Oo, fena düştük ya, çok kötü. Tepe üstü düştü jip. Jipin yanına gidiyorum ben. Siyah jipin yanına. Çalıştırıyorum jipi. Rampanın yanına gidiyoruz jip. Oo, fena çarptım. O fena aşağı düştük ya. Rampanın yanına geldim. Bu sefer çarpmadık. Yavaş yavaş ilerliyorum rampadan aşağı doğru. Ee, iyi uçtu ramp jip. Siyah jip iyi uçtu. O tepe taklak. Ee, kaputa gitti ön taraf. Üç yıldız toplamışız. Videomu beğenirseniz like atın, kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.